Evet, altmış dört numaralı soruda bir Fibonacci dizisi veriliyor. Bir fonksiyonla birleştirilmiş ve fonksiyonda G üçü soruyor. G üç arkadaşlar x gördüğüm yere üç yazarak bulunabiliyordu. Yani F'de dört ve F'de altı şeklinde sonuçlandı. Yani şimdi arkadaşlar Fibonacci dizisi basit bir dizi olduğuna göre bu F dört ve F altının kim olduklarını hemen bir daha hatırlayalım. E, Fibonacci'de birinci terim birdir, ikinci terim de birdir. Üçüncü terimi bulurken e, bu bulduklarınızı topluyorsunuz. Dördüncü terim bulurken son iki sayıyı topluyorsunuz. Beşinci terim bulunurken son iki sayıyı topluyorsunuz. Altıncı terim bulunurken son iki sayıyı topluyorsunuz. O zaman sonumuz, e, sorumuz çözüme e, kavuşacak birazdan. F dört, dördüncü Fibonacci dizisini üç buldum. E, altı, altıncı Fibonacci sayısını da sekiz buldum. Bunları topladığınız zaman cevabınızın arkadaşlar on bir olduğunu bulabilirsiniz. Evet, altmış beşinci soruda bir e, dizi verilmiş, bir kurala göre verilmiş. Buna göre dizinin ilk beş terim toplamını bulunuz diyor. Yani S beşten bahsediyor. E, A bir, e, A ikiden devam edip A beşe kadarki her şeyi sor-, e, soruyor. Yalnız bu diziyi çözebilmek için bu verilenlerin asal mı asal değil mi e, olmalarına e, bakmak lazım. Evet, A biri hemen burada bakalım. Ee, sonra hemen peşinde A ikiye bakalım. Sonra hemen A üçe bakalım. Sonra A dörde bakalım. En son A beşe bakalım. Ondan sonra e, sorumuzu çözebiliriz. A bir arkadaşlar n eşittir bir demektir. E, n eşittir bir asal değildi. E, asal değil. O zaman asal değilse arkadaşlar ben e, n eşittir birin asal olmayan kısmını, yani alttaki formülü kullanmam lazım. Yani bir nevi A n eşittir e, A n artı bir şeklinde yazılmış. O zaman A bir eşittir, hemen ben buradan yerine yazarsam A iki şeklinde bir tane bilgi bulmuş oldum. Şimdi e, A ikiye bakacağım. N eşittir iki yazmam gerekiyor. Evet, bu bir asaldır. E, dolayısıyla asal olduğu için üstteki formülümüzü kullanmamız lazım. A n eşittir n diyor üstteki formülde. O zaman A iki eşittir ikiyi bulduysam e, gayet güzel. E, birinci ile ikinciyi tespit ettim. üçe geldim. Yani e, A üçü bulmam lazım. E, üçün de asal olduğunu bildiğim için gene kural olarak üstteki formülü kullanacağım. Yani A üç eşittir üç. Bir tane daha buldum. A bir, A iki, A üç bayağı hızlı gidiyoruz. E, A dördü e, istiyorum. E, n eşittir dört vermişim. E, yani n eşittir dördün asal e, olmadığını zaten biliyorum. O zaman formülümüz asal olmayan kısım hangisi? Asal değilse aşağıdaki formüldü. O zaman buraya n artı bir yazdım. Yani dördüncüsünü istiyorsanız hemen yerine dört yazdığımda A dördün A beş ile aynı olduğunu buldum.
Ee, dolayısıyla beşte herhalde işi bitireceğim. N eşittir beşe bakıyorum. Arkadaşlar asal olduğunu bildiğim için bu sefer ne yapıyorum? Ee, asal olan kısmını kullanacağım A n'in. Asal olan kısım üst taraftır. A n eşittir n diyorum. O zaman ben baktığım zaman A beşin de beş olduğunu bana vermiş oldu. Şimdi arkadaşlar siz ilk beş terim toplamını sormuştunuz. A biri iki buldum. A ikiyi iki buldum. A üçü üç buldum. A dördü e, ve A beşi beş buldum. Bir daha beş buldum. O zaman ilk bu beş terim toplamı beş, on, on iki, on dört ve on yedi olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. altmış altı. E, K terim sayısı olmak üzere e, A n eşittir. Eğer üçün katlarıysa birincisini, üçün katlarından bir fazlaysa ikincisini, üçün katlarından iki fazlaysa üçüncüsünü kullanacaksınız diyor. Yani burada üç tane e, formülümüz var. S on ilk on terim toplamı demektir. O zaman ben hemen e, şöyle yazdırabilirim. Yani biraz e, uzun bir yer ayırayım size. A bir, A iki yani gösterebilmek için bunu. E, A dört, e, ondan sonra A beş, sonra A altı, sonra A yedi, sonra A sekiz ve A dokuz ve A on. Yani burayı e, kaplamak istedim. Şimdi arkadaşlar bu e, A bir ne demek istiyor onu hemen bir anlatayım uzunca. N yerine bir yazacaksınız. Yani biri üçe böldüğünüz zaman kalan birdir. O zaman üçe bölündüğünde bir kalanını veriyorsa diziniz ortadaki dizi olan e, A n eşittir n artı bir şeklinde kullanılmalıdır. üçe bölündüğü zaman bir kalanını veriyor. E, o zaman A biri de hemen ben buradan bulabilirim. bir yazarsanız cevabınız ikidir. Birinci teriminiz iki çıktı. <coughs> Gelelim ikinci terime. Arkadaşlar ikiyi üçe böldüğünüz zaman kalan ikidir. Yani üçe bölündüğü zaman iki kalanını veren dizi üçüncü dizinizdir, en alttaki dizi. O zaman A n yerine yazıyorum cevabını. üç eksi n varmış. O zaman A ikiyi yerine yazarsanız arkadaşlar bu da bir çıktı. Üçüncüsüne bakıyorum. Ondan sonra hızlı gideceğim. üçü üçe böldüğünüz zaman kalan sıfır olduğu için yani üçün katları olan dizilerde en üsttekini kullanacaksınız. Yani A n eşittir n olmuş oluyor. O zaman A üçün de yerine yazarsanız üç olduğunu bulursunuz. Arkadaşlar müsaade, bundan sonra hızlı devam ediyorum. İlklerde ne olduğunu göstermeye çalışıyorum. Şimdi A dörde geldim. dörde bölündüğü zaman arkadaşlar dördü üçe böldüğün zaman bir kalanını vereceği için ortadaki terim kullanacaktır. A n eşittir n artı bir olacaktır. O zaman A dört eşittir beş bulmanız gerekiyor.
Beşincisine geldim. beşi üçe böldüğünüz zaman arkadaşlar iki kalacaktır. iki en sondaki terim demektir. O zaman üç eksi beşten eksi iki buldum. altıya geldim arkadaşlar. altıyı bölersem üçe kalansız olur. Demek ki en üsttekini kullanacağım. A n eşittir n şeklinde kullanacağım. Cevap altı. Yedincisine geldim arkadaşlar. yediyi üçe böldüğünüz zaman bunların hepsi kafadan yapılabilir. yediyi üçe böldüğünüz zaman bir geldiğine göre ortadakini kullanacağım. A yedi eşittir sekiz. sekizi kullanalım. üçe böldüğünüz zaman arkadaşlar e, tekrar baktım iki geldi. En alttakini kullanacağım. Yani üç eksi n demek istiyorsunuz. üç eksi sekizden eksi altı. dokuz üçün katıdır. Üsttekini kullanacağım. Cevabınız dokuz. on, üçe böldüğün zaman bir kalanı veriyor. Cevabımız on bir. Arkadaşlar bunların hepsini sizlerin toplaması gerekiyor. Bu bir çalışma sorusu gibi düşünülebilir. Evet, altmış yedi numaralı soru. Bir önceki sorunun aynısını sordum. Arkadaşlar şu e, ne demektir onu hemen söylüyorum. Eski yıllarda mod o, o soruları. Bir sayı üçe bölündüğünde kalan sıfırsa, devam ediyorum ikincisine. E, bir sayı üçe bölündüğünde kalan bir ise bunlara xx diyelim. Bu en alttaki de arkadaşlar sayıyı üçe böldüğünüz zaman kalan iki ise kullanacaksın. Bir önceki sorunun aynısı. O zaman hemen buna bakalım. on üçü üçe böldüğünüz zaman bir kalır. O zaman bir kaldığına göre demek ki ortadakini kullanmam lazım. A n eşittir n kareyi kullanacağım. A on dörde bakalım. on dördü üçe böldüğünüz zaman arkadaşlar iki kalır. Demek ki iki kaldığına göre en alttakini kullanacağım. A n eşittir bir eksi n yazmam lazım. A on beşi yazıyorum. on beşi üçe böldüğünüz zaman direkt kalan olmaz. Kalan olmazsa tam bölünen var demektir. O zaman en sonuncusu şey pardon ilkinde e, tam bölünebilme vardı. A n eşittir dördü kullanacağım. Şimdi sorularımı cevaplayayım. Siz benden A on üç istemiştiniz. A on üç eşittir yüz altmış dokuz. Siz benden A on dört istemiştiniz. A on dört eşittir eksi on üç. Siz benden A on beş istemiştiniz. A on beş eşittir dört. Bu üç tane sayıyı toplamanız gerekiyor arkadaşlar. <coughs> Evet, altmış sekiz numaralı soru. Evet, güzel bir sorudur. Tanım kümesini vermiş A K şeklinde ve e, değer kümesini de vermiş e, R artı şeklinde. Sonlu dizisi tanımlanıyor, K kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar R artı e, değer kümesidir. Değer kümesi R artı derken şunu anlatmaya çalışıyor. N kare eksi on dört n e, ve eksi otuz iki bölü E, güzel yazamadım, tekrar oraları sileceğim. Eksi otuz iki bölü bir eksi dört n hikayesinin kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyor. Çarpanları ayırdığımız zaman arkadaşlar n eksi e, kaç orası? E, on, on altı değil mi? Yanlış yapmayalım. Evet, n eksi on altı ve n artı iki şeklinde çarpanlara ayrılır. Eksi otuz iki, eksi on dört oldu. Evet. bir eksi dört n yazabilirsiniz. Sıfırdan büyüktür. Eğer köklerine bakarsanız birincisinden bir bölü dört gelecek. Eksi iki, sonra bir bölü dört geldi. Sonra da on altı geldi arkadaşlar. Buralarda tabii ki dizilere göre hareket edeceğimi de söyleyeyim. on altıdan büyük bir sayı koyduğunuz zaman on yedi gibi falan işlemin eksi, sonra artı, sonra eksi, sonra artı olduğunu <coughs> söylemiş olalım. Bizim çözüm kümemiz şurasıdır. Burayı hiç kontrol etmiyorum çünkü e, bu tarafı e, yapmıyorum. Çünkü şey e, dizilerde e, terimler eksi iki falan diye olmayacağına göre n'in alabileceği değerler arkadaşlar bu aralıkta olmak zorunda. bir bölü dörtten büyük olaraktan zaten bir gelir, iki gelir, üç gelir. En son on beşe kadar gelebilirsiniz. Yani sizin bu dediğiniz k değeri on beştir. Onu anlatmaya çalışıyor bizlere. <coughs> En çok on beş verebiliyorsunuz çünkü. Evet, altmış dokuz numaralı e, soruya geldik. altmış sekizdi değil mi burası? Evet, altmış dokuz numaralı soruya geldik. Şimdi e, gene tam sayılarda oluşan bir A N dizisi için dizinin kuralını bayağı e, uzun vermiş. E, A N ifadesi tek ise, e, A N ifadesi çift ise e, sorularımız değişiyor. A ikiyi de vermiş e, ve bizden A on isteniyor. Yani e, onuncu terim nedir diye soruluyor. Şimdi ben e, A ikiyi verdiğine göre e, A üçü peşine koşmaya çalışacağım veya A ikiyi verdiğine göre A iki ile devam edeyim. N yerine arkadaşlar iki yazdığınız zaman siz A ikiyi buluyorsunuz. A iki eşittir beştir diyorsunuz. E, A iki beş ise diyorsunuz ki burada E, A N tek sayı ise bu birincisini kullanabilirsiniz. Arkadaşlar benim de A N dediğim tek sayı olduğuna göre kuralımı yazıyorum. A N artı iki eşitmiş, diziyi yazıyorum. üç tane A N ondan sonra eksi beş şeklinde yazılmış. <coughs> Arkadaşlar ee, yanlış yapmadık değil mi? A iki evet tek sayı bu. Şimdi siz A iki gördüğünüz yere iki yaza iki yazdığınız zaman buraya A dört eşittir üç tane A iki eksi beş şeklinde sonuçlanacak. A ikinin cevabını arkadaşlar beş yazarsam ben eğer, ben buradan neyi bulmuş olurum? A dördün on olmuş olduğunu bulurum. Şimdi devam edeceğim. A dörtten devam edeceğim. Ee, bakalım nelere gidebiliriz. <coughs> A dördü istiyorum. E, sizler arkadaşlar A dördün on olduğunu söylemişsiniz. Şuradan şöyle yapalım. A dört on sa hatta renkli e, kalem e, bir kırmızı bir renkliyle gidelim daha iyi olacak. Yani şunları silelim. Evet, e, A dört on sa e, on çift sayı demektir. O zaman çift sayı olduğuna göre aşağıdakini kullanmam gerekiyor demektir. Sonucum çiftse aşağıdaki, yani formülü yazıyorum. A'da n artı iki eşittir. Vermişler oradaki bir formülü A n artı dört bölü iki şeklinde. O zaman dört yazarsam A altıyı bulmuş olacağım arkadaşlar. dört yazdığım için buraya A dört gelecek. Artı bir daha dört gelecek. Bir de ikiye böleceğim. A dördü on versem on dördü ikiye böldüm mü yedi. Yani altıncı terimi yedi buldum arkadaşlar. Şimdi ikiyi verdiler, dördü buldum. dördü verdim, altıyı buldum. Şimdi devam ediyorum. Ee, A altının yedi olduğunu söylemişsiniz. Ee, A altı yedi ise eğer, yedi tek sayı ise eğer birinci kuralı kullanacağım. A'da n artı iki. Bu döngü devam edip gidiyor. üç tane A n ve eksi beş şeklinde sonuçlandı. E, altı yazarsanız sekizinci terime rastlamış olacaksınız. üç tane A altı eksi beştir. A altının cevabına yedi yazarsanız arkadaşlar yedi e, yirmi bir yapar. beşi de indirdiğiniz zaman on yedi e, kal, on altı kalmış oluyor. Yanlış anlatmayalım burada. on altı kontrol edelim. Evet, bunu da e, on altı olarak buldum. Çünkü e, A altının yedi olduğunu bildim. yedi tek sayı ise üç tane A N eksi beştir. E, altı yazdığım zaman e, yerine A altı eksi beş olacak. Doğrudur. A altının yedi olduğu yerde yirmi bir. beş çıkarsa on altı. Tamam. Son numarayı e, geliyorum. A sekizin arkadaşlar on altı olduğunu söylemişsiniz. A sekiz on altı ise eğer ben e, çift olduğumu görüyorum. Çiftsem aşağıdaki terimleri kullanacağım. Aşağıdaki formülü. Aşağıdaki formülüm şu. A n artı dört ondan sonra bölü iki geldi. Şimdi n yerine sekiz yazdığınız zaman sizler A on eşittir. sekiz yazmıştım arkadaşlar. A sekiz artı dört bölü iki gelecek. A sekizin cevabı on altıdır. dört daha toplarsam yirmi oldu. ikiye bölersem o A on eşittir on olarak bulunmuş oldu. Çok güzel bir soruydu. Bu soruları seviyorlar. Bu şekilde e, sorularda soruyorlar. Evet, devam edelim.
Arkadaşlar bizim e, son sorumuzdur bu. Gene güzel bir dizi e, örneği vermiş. A N dizisinin de e, bir tanım e, yapmış size. İki tane A N dizisi var diyor. E, bir ikiye eşit olacaktır, bir de eksi ikiye eşit olacaktır. İşte toplam on beşten yirmiye kadar A N'in kim olduğunu bize soruyor. Şimdi arkadaşlar ben e, toplam on beşten e, yirmiye kadarkileri şöyle yapabilirim. Ee, yine uzatayım, e, rahat çözelim. A on beş isteniyor, sonra A on altı isteniyor, sonra A on yedidir. Ee, en son on sekiz, e, on dokuz ve yirmi olarak isteniyor. Şimdi bunların hepsinin cevaplarını bulacağız ve bunları sonradan toplayacağız. Önce şöyle bir bulalım. Sonra toplarız onları araya toplama işareti koyarak. Evet, bu soruları niye uzatıyorum? Çünkü önemli. Ee, çözümlere dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar ilk on beşten yirmiye kadarki toplamlar bunlar. Ben A on beşi tespit edeceğim. Ne diyor soruda bir bakın. Ee, en büyük iki, n eleman z olmak üzere n'in en büyük asal böleni şeklinde tanımlanıyor. Yani on beşin bölenlerine bir bakalım arkadaşlar. birdir, üçtür, beştir, on beştir. En büyük asal böleni bakıyorum beştir. Evet, en büyük asal bölen beş ise e, ne diyor? Asal bölen diyor ondan küçükse diyor siz ilk sorunuzun cevabı olan ikiyi kullanın. Evet, ben hemen bakıyorum. beşler ondan küçüktür. on beşin en büyük asal böleni beştir. Bu da ondan küçüktür. O zaman sorumun cevabı iki imiş. Bu burada dursun. Evet, gelelim on altıya. on altının arkadaşlar bölenlerini hemen e, istiyorum. birdir, ikidir, on altının böleni dörttür. Ondan sonra sekizdir, ondan sonra on altıdır. Sevgili arkadaşlar diyor ki en büyük asal bölen, asal olmak zorundasınız. En büyük asal böleni iki buldum. O zaman ben ikinin gene ondan küçük olduğunu bildiğim için yine ilk satırı kullanmam lazım. Cevabınızı yine iki olarak sonuçlandırdım. on yediye gelelim arkadaşlar. on yedi için konuşuyorum. Asal bölen asal sayılarına bakıyorum. birdir, on yedidir. Bu on yedinin en büyük asal böleni on yedidir ve on yedi de arkadaşlar ondan büyük olduğu için. O zaman siz birinci satır yerine ikinci satırı kullanacaksınız. Cevabınızın eksi iki olduğunu söylemiş.
Geliyorum on sekize. on sekizin bölenlerini bir yazayım. bir, ondan sonra iki, sonra üçtür, sonra altıdır. bir, iki, üç, altı, dokuzdur ve on sekizdir. Şimdi bakıyorum. Asal bölenler istendiği için en büyük asal bölenin üç olduğunu gördüm ben buradan. Diğerleri asal değil. O zaman üçün ondan küçük olduğunu tekrar gördüm. Ondan küçükse ilk satırı kullanmanız lazımdı. Cevabınız burada tekrar ikiye döndü. on dokuza geliyorum arkadaşlarım. on dokuzun asal bölenleri bir birdir, bir de on dokuzdur. En büyük asal bölen kimdir baktım? on dokuz. on dokuz sayısının ondan büyük olduğunu bildiğim için sizler ondan büyük olan alttaki satırı kullanacaksınız. Cevabınız burada eksi iki olmuştur arkadaşlar. En son olarak yirmiye bakıyorum. yirminin bölenlerine hemen baktığınızda arkadaşlar bir olur, iki olur, dört olur, beş olur, on ve yirmi olur. Ama biz asal bölenlerine bakmak zorundaydık. En büyük asal e, çarpanı, e, asal böleni aynı şeylerdir. beştir. beş de ondan küçük bir sayı olduğu için yine şeklinizde ondan küçük olan yer, yani üsttekini kullanmanız lazım. Yine cevabınız ikidir. Arkadaşlar bunların hepsini toplayalım. Ee, şimdi son artı ikiler, eksi ikiler birbirlerini götüreceği için sonuç olarak şöyle yazabiliriz. Sonuç, yanlış toplamadıysam arkadaşlar, dört olarak sonuçlanacaktır. iki, dört, o ikisi birbirlerine götürdüler. Evet, iyi günler diliyorum arkadaşlar.